Arkadaşlar, bugün yazlık yapımına kaldığımız yerden devam ediyoruz sizlerle. Bir. Bugün birinci katı bineceğiz. Bitireceğiz. Ben kendi kendime bir duvar yaptım. Hadi. Bakın kendi kendime bu duvarı yaptım. Buna benzer duvarlar yapacağız şimdi. Duvarları bugün öreceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle kapı koymalıyız buraya. Yoksa millet girer. Şu an tabi her yerden girer ama yakında burada duvarlarımız olacak. Bu arada odunlar da buradaymış. Bulamamıştım ben ilk videoda. Buradaymış. Bismillah. Dur, kapıyı ben neden oraya koyuyorum? Şimdi şöyle koyacağız da dur. Önce şunu şöyle. Şuraya şöyle koyalım. Şöyle. Buraya böyle. Merdivenleri düşüyoruz şu an arkadaşlar. Harika. Bakın buradan çıkacağız böyle. Gireceğiz ve bomboş bir alan. <laughs> Tabi buraları dolduracağız daha videolarımızla da. Şu an bomboş. Duvarları bile yok. Yakında burası böyle olmayacak. Yakında burası dolacak. Şimdi biz önce duvarlarımızı yapmaya başlayalım. Bunu bu arada kendi Minecraft sunucunuza falan da yapabilirsiniz. Yine söyleyeyim. Part part izleyip yapın. Saatlerce uğraştıktan sonra yaparsınız. Şimdi böyle bomboş bir duvarı da yaptık.
dört. Zeminlerin yapması bile yorucu yani arkadaşlar. Yani güzel bir ev olacak ama sonunda. Önemli olan da bu. Hem bir tane daha şey yapıldı. Şimdi geldik en zor yere. Uzun duvar. Şöyle. Ben yapıyorum. Tamam. Şimdi şuralar kaldı sadece. Buralarını da yapıyoruz hemen hızlıca. Ne kadar hızlıyız. <laughs> Şu an buraya sadece şeyleri düşürmek kaldı. Şöyle camları döşeyelim. İç dekorasyona kadar gireceğiz bu videoda. Çok güzel. Buraya da camlarımızı yaptık. Şimdi geriye kaldı bu bomboş duvar. Ama buraya benim farklı bir döşeme fikrim var. Hemen onu da göstereyim. Şuraya şöyle kapılar koyacağız. Abla buraya da giriş yapacaksın. Giriş yapacak mısın? Oha diyeceksiniz. Yok, giriş yapmayacağım. Ya da neyse ya. Kötüdür.
İyi durur ya, neyse. Bin bir kez fikir değiştirdik. Ve şimdi yapıyoruz. Balkon yapıyorum buraya. Balkon da maşallah dana gibi. Allah. Oyun dondu bir ara. Allah. Böyle kocaman bir balkon şu an. Şuraya kapılarımızı da döşeyelim. Tamam, güzel şu an. Gördüğünüz gibi kocaman. Kocaman bir yer. Burada var. Şey nerede ya? Çit arıyorum. Çit neredesin? Bu ne? Magma potu. Çit nerede ya? Yapı malzemelerinde mi acaba? Yok. Şu cam pencere olur. Tamam. Bu cam pencere güzel durur. Allah. Şuraya da şöyle üç dörtlü bir yer yapacağım. Yağmurda falan oturmak istersek burada kahvemizi içebileceğimiz bir yer yapacağım. Buraya da yakında. Tamam. Diğer taraftan yapsak sanki daha iyi oluyor. Bunları açabiliyor muyuz? Dur, açamıyoruz şu an. Heh. Tamam. Güzel. Açabiliyoruz daha. Böyle güzel bir yer yaptım. Bir saniye, olmuyor ya şöyle. Şöyle. Böyle sanki daha güzel durdu ya. Güzel. Böyle daha iyi durdu. Burayı da yakında döşeyeceğiz de. Önce duvarları yapacağız. Ama önce bir şey yapmamız gerek. Şunun rengini şuradan ne yapsam? Şöyle pembe bir yapalım.
Şöyle güzel pembe bir yer yapacağım. <laughs> Üstüne böyle hiçbir şeyin ıslanmayacağı bir yer yapacağım. Oyun donuyor. Çünkü bu oyunda çok nadir olsa da böyle ara sıra yağmur yağ yağabiliyor. Ben iki kere yağmura yakalandım mesela bu oyunda. Bir tane arkadaşımla, bir tane de kendi başıma. Arkadaşlar bu arada şu an Nepa diye birisi Chester falan yazıyor. O neden diye soracaksınız. Allah, oyun dondu. Oyun don. Heh. Arkadaşlar en iyi efsanevi seçme şeyimiz var bizim. Zepeto diye bir oyunda. Oyunda da girip oy oyunuzu kullanabilirsiniz yani. Şu an iki Chester, bir Amber, bir de Kit'e, Kit'e oy vermiş kişiler var. Amber'a ben oy verdim. Nepa beni daha yeni takip eden birisi. Kim olduğunu ben de bilmiyorum. Şuraları da zaten kapatsak bir şey olmayacak. Gözükmüyor. Heh. Belki de abonemizdir Nepa. Bilmiyorum yani. Siz de, siz de efsanevi oylamasına gidip oyunuzu kullanabilirsiniz. Şu an en çok oy alan efsaneviyi bulmaya çalışıyoruz. Yakın yakında onlar finallere kalacak. Artık diğerlerini yazamıyoruz. Yazamayacaksınız. Mesela şu an hiç Leon yazılmadı mesela. Yani yani yakında Leon'a oy veremeyebilirsiniz. Siz gidin şimdi istediğinize oy verin. Leon istiyorsanız Leon'a oy verin. Surge istiyorsanız Surge'e oy verin. Surge'e falan da oy verilmedi. Meg'e de oy verilmedi daha. Bakın yakında oy veremezsiniz eğer vermek isterseniz yakında. Haberiniz olsun. Gidin gidin oy verebiliyorken verin istiyorsanız.
Şimdi ben buraya minik bir merdiven yapacağım. Yakında ikinci kata çıkacağız zaten. İkinci katta yapım videoları da gelecek. Abla bunlardan mı yapacaksın diye sor soruyorsanız hayır, bunlardan yapmayacağım. Bunlarla sadece temellerini atıyorum şu an. Tavanı falan da yapacağım. Şu an koyuyorum. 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 Bu kadar sanki biraz fazla oldu. Bir tane, birkaç tane kuralım. Şöyle iyi mi? Bakalım çıkabiliyor muyuz? Ve çıkabiliyoruz. Bir tane daha dar atsak çıkabiliyor muyuz? İnebiliyoruz. Çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz. Bir tane <laughs> daha insek. Şunu da kırabiliriz artık. Büyük ihtimalle şu an yapamayacağız. Yok. Olmuyor. Düzelttim değil mi ben bunu ya? Tamam, güzel. Düzeltmişim. Şuraya şöyle koruyucuları da yapalım.
Bunu sonraki videolarda yapacağım bu arada. Şu an sadece üstü yapıyorum. Çünkü çünkü taban lazım. Bize bir taban lazım. Işıklandırma da ekleyip videoyu bitireceğim. Zaten ışıklandırmamız var. Ama ekleyeceğim yine de ışık. Akşamlar için falan. Dur bir saniye. Şunu kır. Şöyle burayı da yapıp videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Birkaç tane lamba ekleyip tabi. Oyun donuyor. Oyun ara sıra böyle donuyor arkadaşlar. Şu an video bayağı uzadı arkadaşlar. Videoda çok işimiz var. Diğerki videolarda daha az olacak. Bayağı bir iş ekledik bu videoya da. Yani bayağı uzun oldu bu yüzden.
Şu an yapıyorum burayı yavaş yavaş. Allah, oyun donuyor. Oyun donuyor. Heh, tamam. Şu an burayı da yapıyoruz.